Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Gümüşsoy, Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Teknolojisi Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlerle L E D ve röle kontrol sistemini anlatacağım. Öncelikle e, sistem yapılı bir şekilde anlatalım. Buzzer ve L E D'imizi e, on üçüncü pine bağlıyoruz. L E D'imizi yanmasın diye e, eksi tarafına direncimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra rölemizin G N D ucunu sıfır yani G N D'ye bağlıyoruz. V C C ucunu beş volta bağlıyoruz. Ee, on ikinci pine de diğer kısmını pa-, bağlıyoruz. Arduino'da iletişime geçsin diye. Bu şekilde. Daha sonra L E D'imizi, şey, kodumuzu anlatmaya başlayalım. Define olarak L E D'imizi on üçüncü pinde tanımladık etiket olarak. Define'dan rölemizi on ikinci pin olarak etiket olarak tanımladık. Void setup olarak giriş olarak girdirdik. Daha sonra, e, L E D pinimize output yani çıkış olarak atadık. Rölemizi output olarak çıkış olarak atadık. Void setup'tan, e, sonsuz döngüye girdik. Daha sonra L E D pinimize high yani beş volt verip, e, L E D'imizi çalıştırdık. E, rölemiz bizim pasif olduğu için ters bir şekilde çalışmaktadır. Yani röleye, e, low sıfır volt verdiğimizde normalde çalışmaması gerekirken ters olduğu için, e, çalışmaya başladı rölemiz. Rölemiz çalıştıktan sonra yüz milisaniye bekledi. Daha sonra, e, L E D'imize sıfır volt verip L E D'imizi söndürdük. Rölemize, e, high beş volt vererek daha sonra rölemizi durdurduk. yüz milisaniye beklettik. L E D'imizi, e, high olarak beş volt vererek çalıştırdık. Röl-, rölemizi çalıştırdık low olarak. Daha sonra yüz milisaniye bekledik. E, L E D'imize low verdik. L E D'imizi söndürdük. Daha sonra rölemize high verip, e, rölemizi söndürdük. Ve bir saniye yani bin milisaniye devremizi beklettik. Bu sayede, e, L E D'imiz yanacak. bir milisaniye sonra sönecek ve daha sonra tekrar yanacak. E, ama kendi aralarında iki kere yanıp söndükten sonra, e, bir saniye bekleyip tekrar sistem, e, sonsuz döngüye girerek çalışacak. Daha sonra kodumuzu yükleyelim. Bu saniyede iki defa yanıp, e, bir saniye bekleyip daha tekrarında tekrar yanıyor. Sistemimiz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.